İlçe belediyesi, maalesef ilçe belediyeleri, işte sayayım Karşıyaka, bütün ilçe belediyelerinin bütçelerine bakın. Personel giderleri bütçelerin, milyarlık bütçelerin yüzde elli beş altmışı personel giderine gidiyor. E şimdi ya emekçinin hakkını veriyor. Geliri arttıralım. Bu doğru bir şey değil. Belediyelerde bin kişinin işinin yerine iki bin beş yüz kişi işe almışlar. üç bin kişi işe almışlar. Şimdi böyle şöyle olsa emekçinin hakkını verelim, tamam yatırım yapmasın, çöp toplamasın. Ama emekçinin hakkını vermiyor. Orada nepotizm var. Akrabalar, siyasi partilerden gelen torpilli çalışanlar. Ben sahada çalışan emekçiden değil, İşe torpille alınıp da ofislerde oturanlardan bahsediyorum. Siz parayı onlara verdiğiniz için emekçinin parasını ödeyemiyorsunuz. iki bin beş yüz kişi değil, bin beş yüz kişi çalışsa maaşları ödeyeceksiniz. Ödemekle kalmayacak, yatırım da yapacaksınız.
Peki burada işçi mi çıkarılması gerekiyor?
Şimdi çözüm üreteceksiniz burada. Ya iş yaratacaksınız. Nasıl iş yaratacaksınız? Belediye, belediye şirketleri üretime dahil olmalı. Mesela İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin şirketleri var, değil mi? Fazla İzmir Büyükşehir Belediyesi fazlayı iş yaratacak. Nasıl iş yaratacak? Şirketleri iş yeri açacak. Fazla personeli kaydıracak. Emekli de olanları emekli olun diyecek. Ya böyle bir şey olabilir mi? Emekli olup akra, toplu iş sözleşmesinde kendinden sonra çocuğunu işe sokan sokmasıyla ilgili hüküm var Büyükşehir Belediyesi. Böyle bir şey olabilir mi? Babadan oğula mı geçiyor belediye çalışması? İşte burada da sendikaların sorumluluğu var. Neden? E, e, sendika işçinin hakkını korumak için kurulmuş. Sendika sadece işçinin hakkını korumaz. İşini de korur. Yani on işçilik yere yirmi işçi alınmasına müsaade etmez. Sendika der ki dur bir dakika, sen buraya fazla işçi aldığında ben yarın benim paramı ödeyim, ödemeyeceksin. Hak, hak edenin parasını ödemeyeceksin demiyor. Aksine siyasetçilerin e, değirmenine su taşıyıp kendi akrabalarını işe alıyor. İşte gazeteci arkadaşlardan bir tanesi listeyi yayınladı. Bir sendika yöneticisinin büyükşehirde elli yedi kişi, diğerinin de otuz üç tane akrabası belediyede işe girmiş.